Evet, selam herkese merhabalar. Yeni bir videodan ve yeni bir içerikten tekrardan beraberiz değerli izleyenler. Transfer harekatı hızını kesmeden devam ediyor. Özellikle Ferdi Kadıoğlu'nun artık Fenerbahçe mi Galatasaray mı iddiaları bir hayli güçlenmeye başladı. Bu konuda Galatasaray'ın bir hayli iddialı olduğunu ve transferi bitirme noktasına kadar geldiğini söyleyelim değerli izleyenler. Bu konuda değerli arkadaşlar, öncelikle sizlere videonun detayından bahsetmeden hemen önce çekilişimiz var. Çekilişe katılım sağlamak isteyen değerli izleyenler, yirmi Temmuz'a kadar abone olan herkes çekilişe katılım sağlayabilirler değerli izleyenler. Aboneliklerimize özeldir çekilişimiz. on beş adet forma dağıtacağız. beş adet Galatasaray, beş adet Fenerbahçe, beş adet Beşiktaş formalarını hediye etmeyi düşünüyoruz değerli izleyenler. yirmi Temmuz'a kadar çekilişimizden yararlanabilme fırsatına erişebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey abone ol butonuna tıklamanızdır değerli izleyenler. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Ferdi Kadıoğlu Brighton formasını giymekte. yirmi beş yaşındaki milli futbolcumuz İngiltere Premier Lig'de forma giymekteydi. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, Brighton'dan ayrılması gündemdeydi. Özellikle Fenerbahçe mi Galatasaray mı iddiaları bir hayli güçlenmeye başlamıştı. Büyük ihtimalle kiralık artı e, satın alma bedeliyle bir sözleşme hazırlanacak milli futbolcumuz için. Ya Fenerbahçe Galatasaray iddiaları bir hayli gündemdeydi bu birkaç son birkaç gündür. Ama özellikle Galatasaray'ın düğmeye bastığını söyleyelim Ferdi Kadıoğlu için. Ferdi Kadıoğlu için şu anda tüm şartlar zorlanıyor. Transferde prensipte büyük ölçüde anlaşılmış futbolcuyla Brighton'la konuşmalar devam ediyor. Brighton'la takımıyla görüşmeler hala sürmekte değerli izleyenler, ama büyük ölçüde transferin noktalanma aşamasına geldiğini söyleyelim. Şimdi milli futbolcumuz gelirse gerçekten Galatasaray'da çok çok büyük işler yapabileceğine hepimiz canı gönülden inanıyoruz. Yalnız Kadıoğlu'nun e, Türkiye'ye gelme ihtimalini göz önünde bulundurduğumuz zaman henüz erken olduğu kanaatindeydim ben e, Türkiye'ye geri dönüş için, çünkü hani daha potansiyelini Avrupa'nın çoğu büyük köklü kulüplerinde de gösterebilme performansına sahip bir futbolcudan bahsediyoruz Ferdi Kadıoğlu için. Tabii ki de bizim kulüplerimiz çok çok büyük, dünya standartlarında kulüpler. Aslında Galatasaray'ın da bunu yapmasının yegane sebeplerinden bir tanesi UEFA Şampiyonlar Ligi'nde değerli arkadaşlar. Eğer Galatasaray oyuncuyu kiralama artı e, opsiyonlu şeklinde alırsa, yani bonservisini opsiyon halinde alırsa değerli izleyenler, e, Galatasaray'ın Kadıoğlu'nu Şampiyonlar Ligi'nde oynattırma şansını da göz önünde bulundurursak tekrardan Kadıoğlu'nun büyük bonservis bedellerine e, yani tabii onun e, göstermiş olacağı performansa bağlı, Şampiyonlar Ligi'ndeki performansa bağlı tekrardan Kadıoğlu'nun e, güzel yerlere gelmesi e, ihtimali söz konusu. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ni göz önünde bulundurduğumuz zaman değerli izleyenler. Tekrar ediyorum, Galatasaray Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu transferinde büyük ölçüde yol kat etti. Transfer noktalanma aşamasında menajerler ayrıcalığıyla şu an görüşmeler sürüyor. E, umuyoruz ki yakın bir zaman diliminde, yani birkaç saatlik zaman dilimi size öyle açıklayayım. Yani o kadar transferde yol kat edilmiş. Önümüzdeki saatler diliminde değerli arkadaşlar transferin biteceğine inanıyoruz. Bakalım e, ne gibi hareketlilikler bizi bekliyor. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Merak ettiğiniz transfer hareketlilikleri ve transfer haberleri varsa lütfen bizlerle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Elimizden geldiğince yorumlamaya ve videoları aksatmamaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere.